Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir tarif paylaşacağım. Bu tarifi ben de ilk defa yapacağım. Sizinle birlikte yapacağım ve sizinle birlikte tadına bakacağım. Gerçekten çok dürüst olacağım. İyi mi, kötü mü, hani lezzeti nasıl diye. Önceki tariflerimi genelde ben önceden yapıyordum, deniyordum. Eğer güzelse sizinle paylaşıyordum. Ama dediğim gibi bu tarifi ilk defa sizinle birlikte yapacağız. Bakalım inşallah tadı güzeldir. Benim çok sevdiğim, beğenerek takip ettiğim bir sayfadan aldım bu tarifi. Bakalım Masmavi Mutfak'tan aldım. Onu da söyleyeyim, belirteyim. Masmavi Mutfak sihirli elmalı kek ya da pasta tarifi diye geçiyor. Öyle. Şimdi ben malzemeleri buraya çıkarttım. Size de göstereceğim. Bütün malzemeler masanın üstünde. Malzemeler çok az ve genellikle her evde olan malzemeler ve hamur derdi yok. Karıştırıp çırpmak yok. Yani böyle bir pasta yapacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bu kadar. Şöyle 5 tane elmam var. Tarçın var bir tatlı kaşığı. Vanilya şekeri, kabartma tozu aklıma gelmedi. <laughs> 125 gram tereyağım var. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, 1 su bardağı irmiğim var. Şimdi öncelikle ben elmalarımı rendeleyeceğim. Elmalarımın kabuğunu soymadan rendeleyeceğim. Ben şimdi onları hızlı hızlı rendeleyeyim. Sonrasında yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle elmalarımı rendeledim. Benim elmalarımın kabuğu biraz kalınmış. O yüzden biraz zorlandım rendelerken. Şimdi şöyle bir tatlı kaşığı tarçın atıyoruz. Eğer tarçını hiç sevmiyorsanız atmadan da yapabilirsiniz. Ama atınca lezzeti harika olur. Yani harika olur derken bakmadım tadına. <laughs> Yani bunu bir kere daha söyleyeyim ama elma ile tarçın her zaman yakışır. Şöyle arkadaşlar, şunu ben bir karıştırayım. Bu hazır sayılır.
Şöyle. Evet, bu harcımız hazır. Şimdi sıra geldi unlu olan harcımıza. Bir su bardağı un, bir su bardağı irmik, bir su bardağı şeker, bir paket vanilya şekeri, bir paket kabartma tozu. Evet, bunları şöyle güzelce karıştırıyorum. Birbirlerine iyice karışsınlar. Pastam için malzemelerim hazır. Ben şimdi kek kalıbımı çıkartacağım. Onun altına yağlı kağıt sereceğim ve kenarlarına da yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, kek kalıbımı çıkarttım. Altına şöyle bir yağlı kağıt serdim. Kenarlarına da şöyle yağlı kağıttan kestiğim parçaları koyacağım. Daha kolay çıkması için. Kalıbın şuralarına biraz tereyağı yaptım. Yağlı kağıt daha güzel yapışsın diye. Arkadaşlar geldim. Şimdi şu unlu harcımı 4 eşit parçaya ayırdım. Şöyle. Eğer sizin göz kararınız güzelse, yani ayarlayabiliyorsanız ayırmanıza gerek yok ama ben genelde ya az ya çok yaparım. O yüzden böyle 4 eşit parçaya ayırdım. Şimdi öncelikle kalıbımızın tabanına şöyle yayalım. Aslında ben elemeden koydum. Eleyip koymam gerekiyordu. Unları ve kabartma tozunu. Şöyle her tarafa eşit gelecek şekilde güzelce yayıyorum. Tamam. Şimdi ikinci katına bu elmalı karışımdan atacağız. Şöyle bunu elimle yapacağım çünkü diğer türlü rahat olmayacak. Böyle ikinci katına da elmaları böyle her tarafa gelecek şekilde atıyoruz. Bunu da 3'e böleceğim. Şöyle.
Şimdi ben bundan sonrasını hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar. Sizi de sıkmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bütün katları böyle sırayla yaptık. Şimdi geldi tereyağımıza. Bu tereyağı birazcık eriteceğim. Çünkü üzerine eşit bir şekilde dağıtmak için şöyle öncelikle keseyim. Sonra da mikrovelede böyle bir 30 saniye falan eritmeyi düşünüyorum. Şöyle. Ben bunları eritip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tereyağımızı da erittik. Şöyle üzerine parça parça atıyorum. Tereyağı ne kadar da yumuşak olsa ister istemez böyle zorlanacağız. Siz daha da eritip de atabilirsiniz herhalde. Tam bilmiyorum orası. Normalde tarifte böyle yumuşak tereyağı pastanın üzerine gezdiriliyordu. Arkadaşlar, pastam bitti. Şöyle ben bunu fırına sürüyorum. 35-40 dakika sonra görüşmek üzere inşallah. Pastamızın fırında duruşu böyle arkadaşlar. Tereyağı erimiş. Bayağı homojen bir kıvama gelmiş. O unlu karışımda böyle hamur gibi olmuş yani. Bakalım sonuç ne olacak. Evet arkadaşlar, pastamız fırından çıktı. Şöyle dokusu da yumuşacık bir dokusu var. Hani öyle şey değil. Unlu karışım gibi değil. Normal kek hamuru yoğrulmuş gibi. Şöyle göstereyim size yakından. Biraz sıcak. Ben şimdi bunu bir tabağa çıkartacağım. Dilimleyeceğim. Tadına bakacağım. Ve sonucu sizinle paylaşacağım.
Ama kokusu harika arkadaşlar. Tereyağının, elmanın, tarçının kokusu acayip geliyor. Çok güzel kokuyor. Şöyle göstereyim bir daha. Ben şimdi bunu tabağa alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dilimlemeye sıra geldi. Şöyle bir dilim alacağım. Şimdi ilk defa denediğim için bilmiyorum nasıl çıkacak mı alt tabanı. Daha çok sıcak. Ben beklemedim. Siz biraz daha bekleyin. Ben sabırsız davrandım biraz. Çok sıcak ama çok güzel bir şekilde de çıktı. Şöyle göstereyim yakında. Tabağıma alıyorum. Tadına bakacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. İçi de o kadar güzel görünüyor ki sanki böyle kek hamuru çırpmış da aralarına da elma yerleştirmiş gibi. Şöyle göstereyim size. Şimdi tadına bakıyoruz. Şöyle bir dilim alıyorum. Bir çatal. Daha çok sıcak. Arkadaşlar böyle kekli, yani bir hamurlu pastadan hiçbir farkı yok. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok lezzetli. Efendim anneciğim? Evet, sana da vereceğim. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Başarılı. Gerçekten sevdim. Şöyle bir daha almak istiyorum. Şöyle size aralarını da göstereyim. Bir de böyle şey olmuş. Elmalar direkt aşağı çökmemiş. Böyle ara ara kat kat. Çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bir dilim pastamı aldım. Şimdi bunun resmini çekeceğim. Onun için bu tabağa koydum. Şimdi bir de kahve yapacağım. Diğer yarım dilimimi kahveyle içeceğim. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Hem de çok pratik. Böyle bir misafir aniden aradığı zaman hemen hızlı hızlı yapabilirsiniz. Bakın katları o kadar güzel görünüyor ki aralarda hep böyle elma katları falan var. Denemenizi tavsiye ederim. Başarılı bir pasta. Buradan da Masmavi Mutfağa teşekkür ediyorum. Yani aslında çoğu tarifi tutuyor. Bunu da denemek istedim. İşte önceden denemediğim için sizinle birlikte biraz endişelerim vardı ama gerçekten güzel oldu. Benimki bugünkü videom böyleydi arkadaşlar. Bu tarifimi de tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.